İsa sizin hayatınızda da büyük bir değişiklik yapabilir. Bir ekmekle kaç kişi doyurulabilir? Düşündünüz mü? İsa'yı hayatınıza kabul etmeniz gerekecektir. Nasreddin Hoca'nın bir hikayesi vardır. Nasreddin Hoca bir gün odun toplamak istemiş. Bir ağaca çıkmış ve ağacın kuru, kuru bir dalını kesmek istiyor. Ve durduğu dalı kesmeye başlıyor hoca. Oradan birisi geçiyormuş altından ağacın ve hocaya demiş ki, hoca demiş, neden üzerinde durduğun dalı kesiyorsun? Hoca hiç aldırmamış. Devam etmiş kesmeye. Vurmuş baltayı, kesmiş. Ondan sonra dal kesilince dalla birlikte hoca da yere düşmüş. Adam uzaklaşmamış, ona uyaran adam. Hoca hemen ardından koşmuş. Demiş kendisine ki dur bakalım diyor. Benim düşeceğimi nereden biliyordun? Adam demiş ki zaten durduğun dalı kesiyordun diyor. Tabii düşecektin. Yani bazen biz görünen şeylere bakıyoruz ve diyoruz ki bunun anlamı nedir? Tanrı ile olan ilişkide de aynı şeyi söyleyebiliyoruz. Eğer ben bir dostumla zaman harcamazsam, onunla konuşmazsam, onunla bir ilişki içinde olmazsam o dostluk yavaş yavaş sönüp gidecektir. Tanrı ile olan ilişkimiz de buna benzer şekilde sürdürülmeli, geliştirilmelidir. Ve Musa bunu yapıyordu aslında. Musa kendini bunun için inkar etmeye bile hazırdı. kırk gün bir süre Rab ile baş başa kalmıştı. Bu kendimizi inkar etmeyi talep eder aslında. O da dağ başında hiçbir şey yemedi, hiçbir şey içmedi. Ve bu şekilde kendimizi inkar etmesini öğrendik mi biz? Sormam gerekiyor. Sonra İsa öğrencilerine şunları söyledi. Ardından gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin. İsa'ya iman etmek, Tanrı'ya inanmak, bunları bir araya getirebilir miyiz? Sadece Tanrı'ya inanmak yetmiyor aslında. Sadece Tanrı'ya iman etmek, benim imanım var demek yetmiyor. Aslında orada bir eylem gerekiyor. Onunla zaman geçirmemiz gerekiyor. Ardından gelmek isteyen kendini inkar etsin diyor. Yani kendi isteklerimizi, kendi arzularımızı bir tarafa koymalıyız. Ve Tanrı'nın isteği nedir? Tanrı'nın arzusu nedir? Dağ başında, Sina Dağı'nda Tanrı'nın isteği neydi? İnsanlara yasayı vermekti. Yasa, o Sina Dağı'ndaki olaydan sonra yüzyıllar boyunca insanlara yön verecekti. Onların günahlı olduklarını gösterecekti. Günah ile doğruluk arasındaki ayrımı onlara gösterecekti. Çok önemli bir olaydı. Ve bunun için Musa onunla zaman harcamaya hazırdı.
Musa'nın hayatında en büyük arzu aslında Tanrı'ya itaat etmekti. Tanrı ne derse onu yapmak istiyordu Musa. Bu buna özen gösteriyordu. Yaz diyor kendisine ve Musa yazıyor. Git diyor kendisine ve Musa gidiyor. Rabbin dediğini yapmaya sen hazır mısın değerli izleyicim? Ama belki diyeceksin Rab e, ne diyor bana bilmiyorum ki. Tamam, o zaman ben size sormak istiyorum. Bir kutsal kitabınız var mı? Çünkü Tanrı'nın sözleri kutsal kitaptadır. Onu okursanız o zaman Tanrı'nın size ne demek istediğini anlayacaksınız. Kutsal kitabınız yoksa bu programın sonunda verecek adresi yazabilirsiniz. Oradan isteyebilirsiniz. Tanrı'nın sözü elimizdedir. Onun bize ne demek istediğini bilebiliriz. O zaman Tanrı'nın sözüne itaat etmeye hazır mısın değerli dinleyicim? Musa bunu yapmaya hazırdı. Burada tereddüt diye bir şey yoktur. Buyruk verilir verilmez itaat izliyor buyruğu. Başka örnekler vardır bunun. Ee, Saul ya da Paulus Rab İsa ile yüz yüze geldiği zaman ona bir buyruk verdi İsa. Çünkü İsa'yı tanıdı şimdi ve diyor ki git diyor kendisine, hadi kalk ve kente gir. Ne zaman gerektiği sana bildirilecek. Ne zaman ve ne yapman gerektiği sana bildirecek diyor. Ve Paulus ne yaptı? Kalktı, gitti, itaat etti. Başka bir olay daha vardı. Bunu İsa'nın mucizeleri hakkında program yaparken söylemiştik. Orada İsa'nın annesi şarap bitince ne diyor? Ne derse yapın diyor. Ve yapıyorlar. İtaat çok önemlidir. Musa insanlara hizmet etmeye hazırdı. Tam İsa Mesih'in kendisi gibi. Gerçekten Rabbin bir hizmetçisiydi, bir kuluydu. İsa da Rabbin kulu olarak dünyamıza geldi. Hizmet etmeye geldi. Musa Rab ile olmak için dağa çıktı ama orada kalmadı. Geri halkına döndü. Çünkü dağda Rab ile bir arada olmak gerçekten çok güzel bir şeydir. Ama o görkemli yerden tekrar göreve dönmek gerekiyordu. Ve Musa bunu yaptı. Ne yaptı? Geri döndü. Kendi halkına döndü. Rabbin huzuruna girip çıkan bir adamdı bu. Nasıl diyor? İsa diyor ki kapı benim diyor. Bir kimse benim aracılığımla içeri girerse kurtulur. Girer, çıkar, otlak bulur. Değerli izleyicim, senin önünde bir seçenek var şu anda. Belki şu anda Rab yüreğinde konuşmaktadır. Ve Musa'nın Tanrı ile olan ilişkisi gibi senin de onunla bir ilişki kurmanı istiyor senden. Hiç fark etmiyor. Nerede olursan ol. Hangi dine ait olursan ol. Hangi grup insana ait olursan ol, Tanrı sana şu anda seslenmektedir.
Ne yapmalısın? Ona yaklaşmak için Musa gibi alçak gönüllü olmalısın. Kendini inkar etmelisin ve Rab'be yönelmelisin. Attığın her adım için Rab on adım atacaktır. Bana inanınız. Gerçekten Rab sizin ona yaklaşmanızı istiyor. Rabbin en büyük isteği zaten insanın yaratılış, yaratışının bütün amacı insan ile kendi arasında çok yakın bir ilişki olsun. Din bunun yanına bile gelmiyor. Gölgesinde kalıyor. Bu özel bağlantı çok güzel bir şeydir. En sıkı, dostça bir bağlantı. Rabbin istediği budur aslında. Ve Musa'nın Rab ile olan bağlantısı sonunda o kadar yakındı ki Rabbin parlayışı onun yüzünde görülebiliyordu. Nur gibi yüzü olmuştu. Siz de buna benzer bir bağlantı içine girebilirsiniz.